Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Black tam çözüm bölüm 12'ye hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde Nimbasa şehrinden Driftveil şehrine kadar gelmiştik. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Önümüzde kocaman yepyeni bir şehir var ve bu şehri gezmeye başlayabiliriz. Ve tabii ki ilk durağımız neresi olacak? Pokemon merkezi. Çünkü bu şehirdeki en değerli şey tabii ki Hemşire Joy. Selam Hemşire Joy, nasılsın, iyi misin? Yeni bandananı çok ama çok beğendim. Sana çok yakışmış. Hemen fark ettim yeni bandana olduğunu. Nasıl anladım? Hiçbir zaman bilemeyeceksin nasıl anladığımı. Tamam Hemşire Joy, görüşürüz. Kendine iyi bak. Şimdi üst kata çıkabiliriz. Üst katta küçük bir ablamız var. Küçük dediğim benim kadar zaten. <laughs> Tamam, biz de küçüğüz çünkü. Ablamızla konuştuk ve bize Repeat Ball'lar verdi. Repeat Ball'larda daha önce yakaladığımız bir Pokemon'u tekrar yakalamaya çalıştığımızda etkili olan bir Poke topu. Pokemon'da değişik itemler yok. O yüzden bu şehirdeki Pokemon'u gezmeye de gerek yok. Onun dışında şehirde başka neler yapabiliriz diye baktığımda burada bir market var. Driftveil Market. Bakalım içeride neler var. Bu arada Dowsing Machine'imizi açmayı tabii ki unuttuk. Umarım dışarıda item kaçırmamışızdır. Burada gizli bir item görüyorum. Bir Heart Scale. Heart Scale'lar birikmeye devam ediyor. Eminim ki bir gün bunları kullanabileceğiz. Ve burada güneş gözlüklü, siyah takım elbiseli yine gizemli abilerimizden biri var. 30 level veya üzeri bir Pokemon'a sahip olduğum için bana Expert Belt veriyor. Expert Belt de süper efektif saldırıların gücünü arttıran harika bir item. Marketten şimdilik çıktık ama şurada gizli bir giriş var ve gizli bir girişten girdiğimiz zaman tezgahın arkasına geçiyoruz ve bu Poke topunu, bu itemi alabiliyoruz. O item de bir Big Pearl. Bunu sağda solda satabiliriz ve bunu paraya çevirebiliriz. Ve burada motosikletli bir abimiz var. Bakalım bize neler söyleyecek. Ben bir kalp kırıklığıyım. Benim adım Charles. Bir kızın dikkatini çekmek istedim. Bu yüzden yeni tarz bir Pokemon savaşı öğrendim. Onun adı Rotation Battle. Öğrenmek ister misin? Tabii ki öğrenmek isterim. Sadece öğrenmek istemek kalmıyorum. Aynı zamanda denemek istiyorum. Çünkü Rotation Battle Pokemon Black serisiyle birlikte gelen bir savaşma şekli, oldukça harika ve güzel. Bakalım savaş nasıl oluyormuş, Rotation Battle neymiş, hep birlikte görelim. Ben motosikletli Charles'a karşı, kızın dikkatini çekemeyen kalp kırıklığına karşı bakalım bu savaş nasılmış. İki tane çark var. Bir çarkın üzerinde rakibimizin Pokemon'ları, diğer çarkın üzerinde bizim Pokemon'larımız var. Ve bu üç Pokemon aslında sahada birlikte savaşıyorlar. Tabii ki saldırıları sırayla yapıyorlar. Aynı anda yapamıyorlar. Örneğin karşımızda Krokorok var gibi görünse de aslında karşımızda Krokorok yok. Bu üç Pokemon'dan biri var ve hangi Pokemon olduğunu bilmemiz mümkün değil. Ta ki savaş anına kadar, saldırı anına kadar. Şimdi bu üç Pokemon'u düşündüğüm zaman herhalde en mantıklı saldırı bizim Chen'imizin saldırısı olacaktır. O yüzden ben Chen'i devreye sokmak istiyorum. Chen bu değil, hayır. Fight'ta hareketlerin altında farklı butonlar var. Bu butonlar da Pokemon'u seçmemizi sağlıyor. Pokemon değiştirmemizi sağlıyor. Şu an Chen'in üzerindeyim ve Chen'in saldırılarını kullanabiliyorum. Karşıma kim gelirse gelsin Brick Break'le oldukça fazla hasar vereceğimi biliyorum. O yüzden Brick Break'i kullandım. Ve karşıda Krokorok vardı ama Zebstrika geldi. Pokemon değişti birdenbire. Yani ben suyla saldırsaydım, pompayla saldırmaya çalışsaydım karşımdaki ground tipi diye kesinlikle Zebstrika bize gelip süper efektif vurup belki de tek atacaktı. Ama bunların hiçbiri olmadı. Ve burada bir Pokemon yendiğimiz zaman çok güzel bir şey oluyor. Sağdaki 3 Pokemon da XP'yi paylaşıyor. Çünkü bu savaş solo bir savaş değil, Chen'in savaşı değil. Sağdaki bütün Pokemon'lar şu an savaşın ortasında. O yüzden oldukça etkili. Şimdi tekrar Brick Break'le vurabiliriz. Hangi Pokemon'un kazandığı zaten çok önemli değil. Önemli olan karşıdaki Pokemon'ları faint etmek. Çünkü XP dediğim gibi, daha önce söylediğim gibi bütün Pokemon'lar alıyor. Aynı zamanda bizim uçuçta XP share var. O bile şu an XP alıyor. Hatta en çok XP'yi tabii ki o alıyor. Ve şimdiden 25 level oldu. Stat artışı mükemmel. Son Pokemon Basculin. Onu yenmek de oldukça kolay olacaktır. Bir Brick Break daha. Chen herhalde şimdiye kadar en çok çalışan Pokemon'lardan biri olmuştur. Zaten 4 Pokemon'umuz var. Bir Pokemon'u yeni yakaladık. Kalan 3 Pokemon'da da en çok çalışanın Chen olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Bir Retaliate daha ve bu Pokemon fainted oldu. Artık bu Rotation Battle'ın sonuna geldik. Eminim abimiz çok ama çok şaşırmıştır. Ne de olsa bu onun bulduğu bir savaş. Kendi savaşında oyunu kaybetti ve tabii ki bizim çok yetenekli olduğumuzu anladı. Teşekkür ederim. Charles güzel savaştı. Umarım tekrar bu savaşı yapma fırsatı buluruz. Pekala, küçük ablamız bana item vermek ister misin? Pokemon Ligi'nden, rozetlerden vesaire bahsediyor. Ama biz bununla ilgilenmiyoruz. Ve nereye geldik? Cold Storage, soğuk hava deposuna, yakınlarda bir yerde soğuk hava deposu olması lazım. Ve şunu hatırlatmak istiyorum. Biz bu şehre geldik ama sadece item toplamaya ve salon liderini yenmeye gelmedik. Aynı zamanda Team Plasma üyelerini durdurmalıyız. Çünkü salon lideri bize böyle bir görev verdi. Yoksa onunla savaşamayız. Ve şu an biz aslında Team Plasma üyelerini arıyoruz ve onlar buralarda bir yerde olabilir. Hep birlikte göreceğiz. Karşımızda birkaç tane eğitmen var. Onlarla savaşacağız. Ama savaşmadan önce Pokemon'ların yerlerini değiştirmek istiyorum. Çakmağı uzun zamandır doğru düzgün efektif kullanamadık. Çakmağı kullanalım. Zaten salon lideriyle savaşırken pompayı kullanacağız. O XP alacaktır. Uçuşta XP şehirle kasılıyor ama çakmak bu şehirde zar zor kasacak. O yüzden ilk fırsatta çakmağı kasmaya çalışalım. Ve burada birkaç tane savaşa gireceğiz. Savaşlar başlasın.
Evet, bu yoldaki eğitmenleri geldik, yendik. Selam mavi saçlı abimiz, bize verecek bir şeyin var mı? Tabii ki yok. Bence Dowsing Machine'i açma vakti geldi. Buralarda bir yerde gizli item olabilir diyecektim ama zaten tam üzerine duruyormuşuz ve bir Hyperpod bulduk. Ama sanırım konteynerların arkasında, şimdilik buradan gitmekte fayda var. Selam abim. Aa, bize Rocky Helmet verdi. Rocky Helmet sayesinde bizim Pokemon'larımıza fiziksel kontakta bulunan Pokemon'ların da HP'si azalacak. Harika değil mi? Ve burada bazı eğitmenler var. Tabii ki onlarla savaşacağız. Savaşlarımız başlasın. Diyecektim ama bu bir eğitmen değilmiş. Harika. Aa, çok kötü trollendim. Ve buradaki bu kasketli kompozit başlıklı abilerimiz genelde dövüş tipi Pokemon'lar kullanıyor. Bu eğitmenleri biliyorum. O yüzden ben baştaki Pokemon'umu değiştirmek istiyorum. Baştaki Pokemon'umuz kim olsun? Dövüş tipi kullandıklarına göre bence artık uçucu kullanabiliriz. Ne de olsa onun uçak tipi ve psikik saldırıları ikisi de dövüş tipi Pokemon'ları counterlayabiliyor. Onun dışında hadi tekrar Dowsing Machine'i açalım. Buradaki gizli itemi alalım. Bir PP Up çöp kutusundaymış. Gerçekten harika ve tabii ki Repel basmayı unutmuyoruz. Çünkü bu çimenlerin arkasında ne var? Çok ama çok merak ediyorum. Üzerimizde Repel vardır umarım. Tabii ki Süper Repel olmazsa olmaz. Süper Repel'in bastım ve koşmaya başlıyorum. Bir item buldum. Eater. Gizli bir item. Dive Ball. Bir protein. İtemlere doymuyoruz. Peki sen bir eğitmen misin acaba? Tabii ki bir eğitmen. Savaş başlasın. Güzel, bizim için kolay bir maçtı. İlerlemeye devam edebiliriz. Güneye doğru geldik. Ve bu da ne? Şarın arkamızdan geldi. Sanırım özel güzel bir yerdeyiz. Emre, sadece Team Plasma içeride mi? Soğuk yerleri sevmem ama kontrol etmek zorundayız. Ne kadar sıkıcı. Bir hard scale daha bulduk. Bu bölümde tam iki tane hard scale bulduk. Gerçekten çok iyi. Burada yalancı bir kapı var. Buradan giremiyoruz. Ama buradaki kapı %100 gerçek. İçeri girdik. Bakalım soğuk hava deposunda bizi neler bekliyor.
Hala güçlü bir eğitmenin güçten başka neye ihtiyacı var anlayamıyorum. Şampiyonun dediği gibi. Hala sen orada mısın? Artık unut onu. Unut gitsin, boş ver. Ve burada sanırım bir eğitmen var. Sen de mi eğitmen değilsin? Pekala, sürekli trolleniyoruz. Bir netball buldum. Ama yukarıdan değil aşağıdan gitmek istiyorum. Zaten yukarıdan gidemiyoruz galiba. Peki buradan nereye gidiyoruz? Tamam, burası beni bir iteme götürdü ve çok güzel bir su tipi saldırı bulduk. Scald'ı. Scald sayesinde rakibi burn yapma ihtimalimiz oluyor. Aynı zamanda özel tip güçlü bir su tipi saldırı. O yüzden bunu hemen Pokemon'uma öğretebilirim. Bunu öğretmemem için hiçbir neden yok. Bu arada tabii ki TM'lere yanlış yerden girdim. Bıp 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 bıp. TM çantamız işte burada. 80 atak power'lı, 100 accuracy'li özel tip bir saldırı. Biliyorsunuz ki bizim Pokemon'umuzun da özel tip saldırıları çok daha yüksek. Pompa. Artık Razor Shell'i bence silebiliriz. Hayır, cancel değil. Yanlış tıkladım. Hadi bir daha yapalım. Razor Shell 75 atak power'lı, Water Pulse 60 atak power'lı ama ben Razor Shell'i silmek istiyorum. Çünkü hem accuracy bir tık düşük hem fiziksel atak bizim özel atağımız daha yüksek. Gerçi arada çok fark yok ama yine de özel atağımız yüksek ve Water Pulse kasmak için lazım olabilir. Aynı zamanda accuracy sonsuz zaten. Aa, accuracy 100'müş. Water Pulse'un accuracy sonsuz değil miydi? Ben kaç bölümdür sonsuz sonsuz diyorum ama sanırım yanılıyormuşum. Bu seride Water Pulse'un accuracy sonsuz değil arkadaşlar. Daha önce söyledim mi emin bile değilim ama Water Pulse'un accuracy sonsuz değilmiş. Sadece 100'müş. Diğer serilerde sonsuz olduğunu hatırlıyorum ama. Yoksa onda da mı yanılıyorum? Kafam çok karışık. Tamam, çok yorgunum. Bu konuyu daha fazla uzatmayacağım. Yanıldıysam özür dilerim. Ve burada bir eğitmen var. Onunla savaşacağız. Savaş başlasın. İlerlemeye devam ediyoruz. Karşıya geçtik. Sağa ya da sola geçemiyoruz sanırsam. Aynen, sağa ya da sola geçemiyoruz. Karşıya geçmek zorundayım. Ve merdivenlerden çıktığımda tabii ki bir eğitmenle daha karşılaşıyoruz. Onunla da savaşacağız. Savaşımız başlasın.
Bu arada bence artık Uçuç'un XP Share'e ihtiyacı yok. O yüzden ona yeni aldığımız XP Belt'i verebilirim. Ne de olsa süper efektif saldırılarını kullanıyoruz. Ve ben XP Share'ımızı kime vermek istiyorum? Tabii ki Çakmak'a. Çakmak da XP Share'ı taşısın artık. Ve burada bir bulmaca mı var acaba? Tamam, bulmaca denemeyecek kadar basit bir şey. Karşıya geçmemiz gerekiyor ve oldukça kolay. Şimdi yine bir eğitmenle karşı karşıyayız. Burada savaşacağız. Savaş başlasın. Bir Ice Heal bulduk. İhtiyacımız yok. Az önceki maç yüzünden Pokemon'umuz buzlanmadı ama bunu yine de kullanabiliriz daha sonra. Şimdi Pokemon'umun durumlarını iyileştirmek istiyorum. O yüzden bir iki tane Süper Pot kullanacağım. Tamam, kabul ediyorum. Bir iki taneden <laughs> fazla oldu. Abarttım biraz. Bütün Pokemon'ların HP'leri şu an harika durumda. Pekala, şimdi nereye gitmek lazım? Geçen sefer sol tarafa gidememiştik. Şimdi o tarafa gidebiliyoruz ve burada yine bir eğitmen var. Onunla savaşacağız. Savaşmadan önce itemimi aldım. Bir Hyper Pot'muş. Ve savaşmaya şimdi başlayabilirim. Savaşımız başlasın.
Yine yanlış bir tuşa bastım. Loot save falan açıldı. Ya çok üzücü. Bunu hep karşılaşıyorum. Onun dışında sizce uçucu almak için tam zamanında yakalamamış mıyız onu? Bütün savaşlarda gerçekten çok etkili oldu. Özellikle bu şehirde. Ah, içeride biri mi var? Girecek miyiz o zaman? Tabii ki gireceğiz. Hadi girelim bakalım içeride ne varmış. Tabii ki Team Plasma üyeleri var. Hepsini buradan görebiliyoruz. Bir tane de item var. Onu da mutlaka alacağız.
Hepiniz etrafımı sarın. Soğuğa dayanamıyorum. Üfleyin bana. Üf.
Tamam. Gerçekten çok komik bir görüntü. Adamlar gelmişler, bir deponun içinde saklanıyorlar ve 7 bilgeden biri yine burada Zinzolin ve Zinzolin donmak üzere. Kendi aslarını üfletiyor kendine, onları ısıtması için kullanıyor. Oldukça üzücü. Sharon dedi ki sağ tarafı sen al, sol tarafı ben alacağım dedi. Güzel. 4 tanesini bizim yenmemiz gerekiyor. Peki Pokemon'lar hakkında ne yapsak? Ben bir Pokemon'ların yerlerini değiştirmek istiyorum. Çünkü normal tip Pokemon'lar kullanıyorlar, Dark tipi Pokemon'lar kullanıyorlar, Ground tipi Pokemon'lar kullanıyorlar. Bunları biliyorum. O yüzden pompa sanki daha efektif olur. Hem Ground tipi saldırı var. Aynı zamanda zehir tipi Pokemon'lar kullanıyorlar. Pompa'nın hem su tipi hem Ground tipi hem de dövüş tipi saldırısı var. Herhalde en kolay o counterlayacaktır. Hep birlikte göreceğiz. 4 savaşımız başlasın.
Ve böylece 4 Team Plasma üyesini de yendik ve salon lideri bu burada.
Sadece çocuklar böyle bir yerde saklanır. Siz elemanlar şu Pokemon hırsızlarını yakalayın. Anlaşıldı.
Neyse ki bizlik bir şey kalmadı. Harika. Gerisini onlar hallediyor.
Hadi bakalım yürüyün. Düşün önümüze. Hehehe. Sizi götüreceğiz, nereye götüreceğiz kim bilir.
Diye alıp götürdüler. Birer ikişer değil de yani üçer üçer götürüyor adama bak. Aa, 7 bilgi de öylece usul usul gitti. Ben en azından biraz konuşur diye düşünmüştüm.
Siz çocuklar çok kötü değilsiniz. Söz sözdür. Salonuma gelin ve meydan okuyun.
Tamam, Team Plasma'nın fikirleri hakkında konuşuyor Şirin. Zaten Team Plasma'nın fikirleri hakkında o kadar çok konuştuk ki artık ben de daha fazla duymak istemiyorum gerçekten. Ve burada harika bir item bulduk. Never Melt Ice, ya buz asla erimez diyor. Bu da buz tipi hareketlerimizin gücünü arttıran bir item. Şu anlık buz tipi bir hareketimiz yok ama olmayacağı anlamına gelmiyor. Buradan kolay bir şekilde sanırım bu yoldan çıkabiliyoruz. Ve böylece bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi Pokemon'lar.